Denizi üzerinden Avrupa'ya kaçmaya çalışan kaçak göçmenlerin ana duraklarından biri de İzmir. Birçok kaçağın derme çatma tekneler ya da şişme botlarla yapılan zorlu yolculuk öncesinde can yeleği satın alması İzmir'de bu piyasayı canlandırdı. Bu durum insan hayatını hiçe sayanlar için fırsat oldu. Kentte merdiven altlarında üretilen son derece kalitesiz can yelekleri 20-30 liraya satılıyor. Ancak merdiven altı atölyelerde imal edilen bu can yelekleri ölüme davetiye çıkartıyor. Türkiye'de can yeleği imalatı yapan iki büyük üreticiden Sait Güderioğlu, bu can yeleklerinin küçük bir çocuğu bile su üzerinde tutması çok zor. Çanta kumaşı ve kıymık denen süngerlerle içi kalın ve dolgulu gözüksün diye yapılan ucuz, sahte can yelekleri suyu emdiği için kişiyi aşağı çekip boğulmasına neden oluyor dedi. Bu yelekler için siyah renk seçilmesinin nedeninin ise gizlenmek olduğunu dile getiren Güderioğlu, boğulanların üzerinde bu sahte can yeleği yerine standartlara uygun orijinal yelekler olsa bu kadar can kaybı görülmezdi diye konuştu. Uzmanlar can yeleği alırken üzerinde Avrupa standartlarına uygun ibaresi bulunmasına dikkat edin uyarısı yapıyor. Bu bir haber yazısı arkadaşlar. Köşe yazısı değil. Köşe yazısı fıkra gibi olur. Gezi yazısı seyahatname değil. Makale, bilimsel bir konu yok burada. Sohbet yok. Haber yazısıdır. Cevabım E. Bu parçadan aşağıdaki sorulardan hangilerinin cevabı yoktur diyor. Ege Denizi üzerinden Avrupa'ya kaçmaya çalışan kaçak göçmenlerin ana duraklarından biri de İzmir. Birçok kaçan derme çatma tekneler ya da şişme botlarla yapılan zorlu yolculuk öncesinde can yeleği satın alması İzmir'de piyasayı canlandırdı. Nerede? İzmir'de piyasayı canlandırmış. Bu yüzden Adana şıkkını eliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bu durum insan hayatını hiçe sayanlar için fırsat oldu. Kim için fırsat oldu? İnsan hayatını hiçe sayanlar için diyor arkadaşlar. Kim sorusunu da eliyoruz. Kente merdiven altlarında üretilen son derece kalitesiz can yelekleri 20-30 liraya satılıyor. Ne 20-30 liraya satılıyor? Merdiven altında üretilen son derece kalitesiz can yelekleri sorusu da ne sorusuna yanıt verdi. Ancak merdiven altı atölyelerde imal edilen bu can yelekleri ölüme davetiye çıkarıyor. Türkiye'de can yeleği imalatı yapan iki büyük üreticiden Saik Güderoğlu bu can yeleklerinin küçük bir çocuğu bile su üzerinde tutması çok zor. Çanta kumaşı ve kıymık denen süngerlerle içi kalın ve dolgulu gözüksün diye yapılan ucuz sahte yelekleri suyu emdiği için kişiyi aşağıya çekip boğulmasına neden olur. Neden neden olurmuş kişinin boğulmasına? Suyu emdiği için. Dolayısıyla niçin sorusu da var. Ne zaman sorusu yok. Cevabım C.
Aşağıdakilerden hangisi bu türün özelliklerinden biri olamaz? İzmir'de plakasız ve tescilsiz motorsikleti ile önceki gece havalimanına giden ehliyetsiz sürücü G.S trafik polislerinin uygulamasına takıldı. Motorsikleti trafikten men edilen G.S'ye 2409 lira ceza kesildi. Buna sinirlenen GS dün Meles Deltası yakınındaki Zafer Köprülü Kavşağın ortasında bulunan yaklaşık 50 metre yüksekliğindeki yüksek gerilim hattı direğine tırmandı. İntihar edeceğini belirtip bağırmaya başladı. Olay yerine giden polis ve itfaiye ekipleri GS'nin yüksek gerilim hattında inmesi için uzun süre çaba gösterdi. Görevlilerin akımı kesmesinden dolayı Alsancak semti elektriksiz kaldı. Yaklaşık 2 saat direğin üstünde kalan GS, polis ekiplerinin cezanın iptal edilerek motorunun teslim edileceğini söylemesinin ardından itfaiyenin sepetli aracına alınarak indirildi diyor arkadaşlar. Bu bir nedir arkadaşlar? Bu bir haber yazısıdır. Haber değeri taşıyan bir yazı gördüğünüz gibi. Şimdi yazılan günlük ve önemli olması, evet, çünkü yazılanlar güncel olmalı, önemli olmalı, doğru. Kolay, anlaşılır, akıcı, açık, duru olmalı, doğru. Toplumun büyük bir bölümünü ilgilendirmeli. Yanlış anlaşılmalara yer verecek cümlelerden uzak durulmalı. Gerektiğinde daha etkili olsun diye kişisel görüşlere yer verilmeli. Haber yaparken daha etkili olsun diye abartmamalıyız arkadaşlar. Bu anlamda kişisel görüşlere yer vermemize gerek yok. Cevabım E. Aşağıdaki terimlerden hangisi bu türle ilgili olamaz? İzmir'de plakasız ve tescilsiz motorsikletiyle önceki gece havalimanına giden ehliyetsiz sürücü GS trafik polislerinin uygulamasına takıldı dedi ve devam etti arkadaşlar. Bu bir nedir bizim için? Bu bir haber yazısıdır. Şimdi kısacası diyor ki hangisi haber yazısıyla ilgili bir ifade değil. Dekroşe arkadaşlar, yan sütunlara taşan yazı başlık ya da resim demek. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Manşete baktığımızda gazetelerin ilk sayfasına iri puntolarla konulan başlık demek arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Asparagas uydurma, gerçek olmayan haber demek zaten. Bunu da arkadaşlar ne yapıyoruz? Eliyoruz. Sansasyonel, çarpıcı haber demek ama replik bununla alakalı değil. Daha çok bir tiyatro terimidir arkadaşlar. Replik, dolayısıyla cevabım Denizli.